Değerli takipçiler, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımızda ne gibi faydalı bilgiler var değerli takipçiler? YouTube kanalımızın artık bundan sonra katıl butonu var. Göreceksiniz, izleyeceksiniz. Katıl butonu. Katıl butonunda neler var değerli takipçiler? Bazı tüketicilerimize özel bilgiler. Ne gibi özel bilgiler? Bunu da hemen kısa olarak anlatalım. Kanalımızın daha güzel büyüyebilmesi için ve Fatih Bank destek yardım yapabilmesi için bu kanal ücretli bir kanal olacak. Bundan bilginiz olsun. Katıl butonunda ne var? Butona katıldığınız zaman zaten izleyeceksiniz. Ücretli bir talep istiyor sizden. Orada işte şura şöyle sökme, bura böyle sökme. Fatih Usta neden böyle bir işe girdin diyeceksiniz. Bundan sonra oradaki gelen paralardan değerli takipçiler, açık konuşmak gerekirse ihtiyaç sahibi olan, çünkü bazı tüketiciler Fatih Usta yemin ediyorum işi yaptın, çözdün, harika, süper, hesap numaranı gönder, sana ücretini gönderelim. Şimdi yaptığımız işlerden hesap numarası 200-305 göndermekse en azından böyle ufak tefek ücretler toplandığı zaman ihtiyacı olan tüketici, örnek kombisinin durumu çok kötüdür. Tüketicinin de gerçekten mağdur durumdadır. Ne yapacağız? Oradan gelen paralarla Allah izin verirse hiçbir sıkıntı çıkmazsa tüketicinin kombisini sıfırlarız. Veyahut da kombi eski değildir, yaparız, ücreti alınmaz. En azından çekiliştir, şudur, budur, bunlarla ilgili detaylarımızı zaten açıkça okuyun, göreceksiniz. Şu an Baymak Eco 3 kombimizde ne arızası var? Kart arızası var. Fan motorumuza şimdi bakacağız. Nasıl söküyoruz göreceğiz. Tek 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 bilgilerini verelim değerli takipçiler. Şimdi öncelikle F3 arıza kodumuzda E3.
E3.
Yanlış hesap bizde Bağdat'tan değil hemen müşterinin evinden mi dönüyor? Bu kombilerde fan motorunun arıza olma ihtimali %0 denilecek kadar çok az. Hani 1 milim diyelim. Bakın.
Fan motorumuz şu şekil çevirip hemen şöyle kısa süreli durursa bunda arıza vardır. Ama şöyle elimle çevirdim, aldı başını gidiyor. Hala dönüyorsa fan motorumuz harika bir şekilde çalışıyor demektir bu değerli takipçiler. Hatta bunda size şunu da şöyle gösterip daha da içinizi rahat etmek için değerli takipçiler. Şalterimizi kapattık. Hem müşterimizin içine sinsin iş, hem sizlerin içine sinsin iş değerli takipçiler. Şunlar bizim eski kablomuz. Şunu nereye takabiliriz? Evet. Şimdi fanımızın bir çalıştığını bir görelim. Yok yok, gerek yok. Fanımıza ne yaptık biz? Kablomuzu takip edin. Fanımıza direkt ceyran verdik. Fanımız çalıştı. Hortumdan hava sivicine hava geldi. Bakın tık sesini bir duyun. Hava sivicimizi açtı. Bu hareketi normalde kombimizin kendi elektronik kartıyla yapması lazım. Elektronik, yani şu an benim verdiğim ceyranı buradan kombimizin elektronik kartı göndermesi lazım ki fanımız çalışsın. Fanımız çalıştıktan sonra hava sivicimiz açsın. Hava sivicimizin açtığından elektronik kartımız emin olacak. Ondan sonra kombimizin ateşleme kutusunu devreye sokup çat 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 ateşleyip kombimiz devrede kalacak değerli takipçiler. Ve özellikle de bu kanalı hani şöyle bir şey, meslek sahibi olmak isteyen emektarlar için. Fatih Usta, ben bu mesleği öğrenmek istiyorum ama zaten şu an bizim Türkiye genelinde bu videolarımız olduğu için bu mesleği öğrenip sahtekarlık yoluna kaçma ihtimali biraz azaldı gibi. Niçin? Fatih Bank'ın videolarını izleyen bilgili, donanımlı olduğu için. Şimdi bu kartın tamiratına biz tüketicimizden bugünün tarihiyle, bugünün tarihini söyler miyiz Ebru Usta?
27 Nisan 2020.
27 Nisan 2020'de şu an tüketicimizin elektronik kartı sökülecek. Bunun fiyatı şu an 1, 2, 3 yani 300 TL bir yıl garantili. Şimdi bunun buradan sökülüp takılmasını öğrenip bir tane tamirci sizden bu 900 TL'ye yapılıyor derse ne diyeceksiniz? Abi ben bir bütçeme bakayım. Sen servis ücretini al git diyorsunuz ama tamirciyi gönderirken mutlaka şu hareketi bir yapın.
Çünkü kartı takarken biz çok görüyoruz. Fan motorunun bobinine tornavidayı takıyor. Kabloları söküyor, şuraları söküyor, başka yerleri söküyor. Şimdi size hem kartı sökerken ne gibi hileler veriliyor, bunları da bir göstereceğim. Şunu söylemeden asla vazgeçemeyeceğim. Ya sen de tam sahtekarmışsın. İşinin fırıldaklıklarını biliyorsun. Demek ki sen fırıldağın önde gidenisin. Yavrucuğum, bunu bu diyenlere hemen lafı çok güzel sokmak istiyorum. 30 yıldan beri bir işin içinde olduğun zaman, İngilizcem olsaydı çok güzel şeyler konuşacaktım. Her türlü müşteriyle 30 yıl içinde ne gibi insanlarla karşılaştığım için, bakın 30 seneden beri bu işi yapıyorum. 40 yaşındayım. Hayata 6 yaşında ilkokula giderek, yani ilkokula erken alıyorlardı. 6 yaşında hayata başladım ve hayata başladığım yıllarda eğlence hayatı olsun, gezme tozma olsun, insan ilişkilerini 6 yaşında görmeye bir başladım ben. Babam şöyle gözünü çattığı zaman duruşundan bakışından bu adam bana kızıyor. Hemen esas duruşumu göstermem lazım. Neden esas duruş? Babam çünkü emekli askerdi. Yani uzun lafın kısası 35 senelik bilgi hayatımda hadi 5 yaşına kadar bir şey anlamıyorsun. Neyin nasıl fırıldaklık olduğunu bir usta işi eğer profesyonel olarak biliyorsa o işin fırıldaklığını zaten bilir. Kim ne yapıyor, ne ediyor. Çünkü nelerle karşılaşıyoruz. Şimdi kartımızı söktük. Buji kablomuzu çıkarttık. Çünkü sen de hep işin fırıldaklığını anlatıyorsun. Demek ki zamanında sen yapmışsın diyen o ezikler bu kanalı terk etsin. İzlemelerine gerek yok. Bu mesleği de çünkü şu an internetten arkadaşlar devlet bize ne yapmış? Kalfalık belgesini vermiş. Ustalık belgesini vermiş. Usta öğreticilik belgesini vermiş. Ben de yanıma eleman alıp elemandan, çünkü hayatım boyunca aklınıza sakın yanlış bir şey gelmesin. İyi niyetli, dürüst çalışan esnaflardan, işçilerden özür diliyorum. İyi niyetli, dürüst çalışan işçileri bir köşeye koyuyorum. Onlar benim başımın tacı. İşçi neden çalıştırmak istemiyorum? İşçi benim söylediğim kriterlerde dünyanın en zarar veren insanıdır. Sen nasıl konuşuyorsun ya? Abi niye konuşmayayım? Ben işçiyken dükkanımda haftalıkla iş öğrenmeye giderken dükkanın tuvaletlerine paspas çekiyordum. Çamaşır sularıyla tahret aldığınız muslukların üstüne çamaşır suyu bir döküyordum. Patronlarımın arabalarını yıkıyordum. Her şeyi bir yapıyordum. Anahtar takımlarını mazotla siliyorum. Şu an yanına aldığım işçi saçlar jöleli, elinde 10 bin liralık telefon, künyeler, yüzükler. Ah.
Bak şu şekil bakıyor. Senin burada 4 tane vida söktüğünü görüyor. Senden bir hafta 10 gün içinde işi öğrendiğini zannedip senin yanından çıkıp internet sitesine reklam verip en iyi kombici benim deyip reklam verip seni ezmeye kalkıyor. Ve ezmeye kalksın hiç önemli değil. Yanında işçin çalışır, işi öğrenir, belli bir sene emek verir. Daha 3 ay 6 ay içinde işi öğrenip çıkıp sana rakip olmaya kalkıyor. Rakip olsa gene iyi. Müşterileri dolandırıyor. Biz bunlara çakal, arsız, yüzsüz işçi diyoruz. Ve şunu da söyleyeyim, ben ilk iş yerimi 18 yaşında çalıştığım iş yerini devraldım. Bir tane kalfası, iki tane çırağıyla beraber çalıştığım iş yerini devraldım. Ama 11 yaşında bu işe başladım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 7 sene çalışmışım. 18 yaşında daha askere gitmeden çalıştığım dükkanı devraldım. Şimdi kartımızı söktük. Hem bilgi veriyoruz hem de bu bilgileri çalıp hırsızlık yönünde kullanmak isteyenleri en azından engellemeniz için. Bazıları da diyor ki sen bizim yıllardan beri öğrendiğimiz mesleğin yerin dibine sokuyorsun. Senin gibi meslektaş olmaz olsun. Sen bizim meslek bilgimizi bir anda hemen çıkıp her şeyi anlatıyorsun. Şimdi ben bunu anlatmazsam hiçbir meslektaşlar olarak toplanıp bir araya gelip abi kardeş bir araya gelip zaten meslektaş olarak bir araya gelme imkanınız çok zor. Ama şuna eminim, meslektaş olarak bir araya gelip toplanamamışsınız. Meslektaş olarak toplanmışsınız. WhatsApp grubu kurmuşsunuz. Fatih Bank'ı nasıl ezer yerin dibine sokarız diye WhatsApp grubu kurmuşsunuz. Bu konularda bir başarılısınız. Ama WhatsApp grubu toplayıp halkımız, vatanımız, milletimiz için bu kombi dolandırıcılar için ne yapabiliriz diye hiç beni arayıp benden bir destek istediniz mi? İsteyemezsiniz ki, işinize gelmez. Kartımızı söktük. Bu kartımızın, elektronik kartın bakımı yapılacak. Yerine getirip takıp çalıştıracağız. Ondan sonra kombimiz 10 numara çalışacak değerli takipçiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet değerli takipçiler, görmüş olduğumuz gibi Baymak Eco kombimiz şu an çalışıyor. Elektriği geldi. Sıcak suyumuz çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu videomuzun başlığını en baştaki anlattıklarınızı toparlayıp kısa öz olarak şunu söylüyorum. Türkiye genelinde biliyorsunuz askıda döner, askıda çorba diye bir cümle var. Bu nedir? Öğrenciye, garibana, parası olmayana çorba.
Yemek tahsis eder. Zengin veyahut da küçük çaplı iş adamları ne yapar? Çorbacıya gider bir 200 lira, 100 lira, 300 lira bırakır. Buradan ihtiyacı olan alsın. Bizimkisi de Türkiye'de, dünyada ilk. Bakın bunu biz ilk yapıyoruz. Bakalım taklitimiz çıkar mı? Ama çıkmaz büyük bir ihtimal. Askıda kombi, askıda çamaşır makinesi, askıda buzdolabı, askıda elektrikle ev aletleri bakım onarım tek servisi Fatih Bank. Dünyanın ilk ve tek etkili servisi. Bu etkili servisi 19 sene önce mi yaklaşık tarihini tam net olarak hatırlamıyorum. E yani Y servisini kaldırıp etkili servis olan benim. Şimdi bazıları yetkili servisten çıkıp Y harfini koyup etkili servis olmaya kalkmışlar. Bunu biz her şekilde ispatlarız. Türkiye'nin ilk ve tek etkili servisi biziz. Bazıları kelime oyunu yapma. Yetkili servis, etkili servis değil. Biz Allah'ımıza binlerce kere şükür. Şu an dünyanın dev markaları bize yetkili servisliği verse biz istemiyoruz. Bizim kendi çalışma prensibimiz var. Biz kimseye hesap vermek zorunda değiliz. Müşteri bizi bilecek, biz müşteriyi bileceğiz. Öbür türlü mühendis yatağın ters tarafından kalkmıştır. Ali Fatih Bank bu kombiye gitmişsin. Biz bunlarla uğraşamayız. Nay. Uğraşanlara da saygı duyuyoruz. Biz ne yaptık? Yetkili değiliz. Etkili. Etkili ne demektir? Müşterinin evinde işi yaptığımız zaman müşteri bizden eğer elektrik alır, etkilenirse etkili servis oluyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.